Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bu Ramazan ayında bize büyük iki tane ikramda bulundu. Bir, Ramazan'ı bize farz kılmakla, ikincisi bu Ramazan ayında bize Kur'an-ı Kerim'i indirmekle. Çünkü Ramazan ayında Allah kitabı indirdi. Hatta alimler diyor ki Allahu Teala bütün kutsal kitapları Ramazan ayında indirdi. İncil, Tevrat, Zebur, önceki kitapların tamamını Allah Ramazan ayında indirdi. Yani Ramazan ayına denk geldiği zaman Allah kitapları indiriyordu. Bu ayın Kur'an'la özel bir bağlantısı var. Ben inşallah şimdi bu Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'e karşı tavrımızın nasıl olması gerektiği hakkında bir iki ayet okuyacağım. İhtimamla anlamaya ve amel etmeye çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zümer suresi 17. ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ. O kullarım ki Allah diyor, onlar sözü dinlerler, kulak verirler söze, yani Kur'an'a kulak verirler ve en güzel olana da tabi olurlar. Kur'an-ı Kerim'e dinlerler. Acaba Rabbim bana ne anlatacak? Acaba Bakara'da ne var? Nisa'da ne var? Kur'an dersi yapıldığı zaman çok iyi kulak verirler ve en güzel şekilde de uyarlar, tabi olurlar. Ve Rabbimiz buyuruyor ki: اُولَٰئِكَ الَّذِينَ هَدَاهُمُ اللّٰهُ. İşte Allah'ın hidayete erdirdiği kişiler bunlardır. Ve Rabbimiz devamında buyuruyor ki işte gerçek akıl sahibi olanlar da bunlardır. Kimlermiş akıl sahibi olanlar, hidayete erenler? Allah'ın sözüne kulak verenler, dinleyenler. Acaba Rabbim benden nasıl bir hayat istiyor? Acaba surelerde Allah benden ne istiyor diye onu anlamaya çalışandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de ilk senelerde Mekke halkı onun kıymetini bilemedi. Ayağına kadar gelen nimetin kıymetini bilmediler. Peygamber Efendimiz de Mekke'den Taif'e gitti. Çünkü orada dayıları vardı Efendimiz'in, akrabaları vardı. Belki Taif'teki insanlar Müslüman olurlar diye yanına da Zeyd'i aldı. Zeyd denilen bir sahabeyi aldı radıyallahu anh. Ve Peygamber Efendimiz Taif'e gitti. Taif'le Mekke arası yaklaşık 100 kilometredir. Yani yürüme mesafesi 3 günlük mesafe. Taif halkı da peygamberimizi dinlemediler. Yaklaşık 13 kilometre onu kovaladılar. Peygamberi yapayalnız bıraktılar. Çok üzüntülü bir şekilde peygamberimiz ayrıldı o şehirden. Çok hakaretler ettiler. Daha neler neler yaptılar Peygamber Efendimiz'e. Ve yolculuğunda Peygamber Efendimiz gece kalkıp namaza durdu. Teheccüd namazına durdu. O sırada Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e 7 tane veya bir rivayete göre 9 tane cin gönderdi. Bu cinlerin tamamı Yahudiydi. Müslüman değillerdi. Kur'an dinlemek üzere Allah onu peygamberimize göndermişti. İsterseniz Ahkaf suresi 29. ayet-i kerime bakalım. Rabbimiz buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz sarafna ileyke neferan minel cinni yestemi'unel Kur'an. Felemma hadaruhu kalu ensitu.
Bir de şu zamanı anlat ki cinlerden bir takımını Kur'an dinlemek üzere sana yöneltmiştik. Bu şekilde ne zaman ki geldiler peygamberimize, Allah diyor ki ne zaman geldiler ona, peygambere geldiler ve o cinler birbirlerine dediler ki ensitu, susun dinleyin dediler. Kur'an'ı dinleyin dediler. Birbirlerini susturdular. Ve ne zaman peygamberimiz konuşmasını bitirdi, felemma qudiye vellev ila kavmihim munzirin. O Kur'an-ı Kerim'in okumasını bitirince Efendimiz o cinler kendi kavimlerine birer uyarıcı olarak döndüler. Uyarıcı olarak. Bir kere ders dinlediler. Bir gecede peygamberden ne dinleyebilir bir insan? Birkaç ayet dinlediler. Ve sonra uyarıcı oldular. Tebliğci oldular, davetçi oldular ve kendi kavimlerine geldiler. Ve kendi kavimlerine dediler ki ya kavmena inna semi'na kitaben unzile min ba'di Musa musaddikan lima beyne yedeyhi yehdi ilel hakki ve ila tariqi mustakim. Ey kavmimiz, haberiniz olsun ki bizler bir kitap dinledik. Musa'dan sonra indirilmiş. Kendinden öncekileri tasdik ediyor, doğruluyor. Kendinden önceki kitapları tasdik ediyor, doğruluyor ve insanları dosdoğru bir yola ulaştırıyor, hidayete erdiriyor. Gelin dedi, bu kitaba uyun dedi. Ve sonra dediler ki ya kavmena, ey kavmimiz, ecibu da'iyallah. Ecibu da'iyallah, gelin Allah'ın davetçisine de uyun dediler. Yani Hz. Muhammed'e uyun. Ey kavmimiz, Allah'ın davetçisine cevap verin, uyun. Ona iman edin ki Allah da bazı günahlarınızı bağışlasın ve sizi elim cehennem azabından korusun. Subhanallah. O cinler bir kere dinlediler, Müslüman oldular ve hemen gidip kendi kavimlerini anlattılar. İbn Abbas Efendimiz der ki bu 7 tane cin de Müslüman oldu ve gidip kendi kavimlerini anlattılar. Kendi kavimlerinden de 70 tane cin Müslüman oldu. Ve sonra Peygamber Efendimizin daveti, tebliği cinler arasında yayıldı. Bir dersle Müslüman olup tebliğci oldular. 70 tane cinin de Müslüman olmasına sebep oldular. Elhamdülillah. İnşallah biz de muhteremler bu Ramazan ayında Kur'an'la birlikteliğimizi düzeltelim. Yeni başlayanlar için güzel bir meali okusunlar inşallah. Yeni başlayanlar için günde 10-15 sayfa meal okusunlar. Bir tefsir kitabından karıştırsınlar. Acaba benim Rabbim bana ne diyor? Acaba benim Rabbim bana ne anlatıyor? Ve bilenler de Kur'an-ı Kerim Arapçadan okumasını bilenler de onlar da manaya ağırlık versinler. Manaya. Mesela bir Nuh suresini birkaç günde güzelce bir tefsirini okusunlar. Ya da bir Taha suresini güzel bir şekilde öğrensinler Allah'ın izniyle. Çünkü bu ay Kur'an ayıdır, hayır ayıdır. Bu hayırlardan mahrum kalmayalım. Son bir ayetle konuşmamı bitireyim inşallah. Furkan suresinde Rabbimiz der ki: وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا.
O kıyamet günü Resulullah Efendimiz diyecek ki Allah'ın huzurunda, Ya Rabbi benim bu kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş olarak bıraktı. O gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nice insanları Allah'ın huzuruna şikayet edecek. Bunlar Kur'an-ı Kerim'i terk ettiler, anlamadılar, anlamaya çalışmadılar. Başka kitaplar, başkalarını buldular kendilerine. Kitaptan yüz çevirdiler diye Peygamber bu ümmeti şikayet.